Bu dersimizde WordPress'in ayarlar içerisindeki tartışma ayarlarını nasıl belirleriz ve nasıl düzenleriz, ne anlama gelir bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle ayarlar bölümü içerisinde tartışma bölümüne kliklediğimizde ekrana mevcut işaretlemeniz gereken ve yetkilendirilme durumuna göre ayarlayacağınız tartışma bölümü var. Tartışma olarak bildirilen alan hemen bloğumuzun üzerinde gösterelim. Bloğumuzun yazımızın içerisine girdikten sonra hemen alt bölümde kullanıcıların yazdıkları yazı ve yeni yazacakları alan olarak görebiliriz. Bu tartışma alanı olarak e, tabir edilen ve tartışma alanı olarak nitelendirilen bölüm. Bu bölüm içerisindeki ayarları ekranda gördüğümüz tartışma ayarları bölümü içerisinden ayarlayacağız. Hemen varsayılan makale ayarları. Yazıda bağlantı verilen blokları haberdar etmeyi dene. Yani yazılarımızın içerisinde veya bloklardaki yazılarımızın altındaki yorumlarda herhangi bir link varsa e, bu bölümleri işaretlememiz, bize haber vermesini istiyorsak bu bölümleri işaretlememiz yeterli olacak. Diğer taraftan yeni yazılan yazıların hemen altına yorum yapılmasına izin verebilirsiniz. Veya bu bölümü kapatarak sadece istediğiniz yazıların altına izin verebilir, istediklerinize izin vermeyebilirsiniz. Diğer yorum ayarları bölümüne gelince hemen yorumu yazan isim ve e-posta adresini doldurmak zorunda. Herhangi bir web sayfasına girdiğimizde bir yazının altına yorum yazmaya çalıştığımızda bizden isim ve e-posta adresini isteyen ve altına da düşüncemizi yazmaya e, yazma yazdığımız üç adet e, giriş alanı bulunan bölüm oluşturmak istiyorsak bu bölümü işaretlememiz yeterli olacaktır. Eğer bu bölümü kaldırırsak direkt olarak e, e-posta ve isim girmeden işlem yapacaktır. Hemen kullanıcılar yorum yapmak için kayıt olmalı. Eğer kullanıcının bizim sitemize yani WordPress blogumuza kayıt olduktan sonra ancak yorum yapabilir olayını iş istiyorsak bu bölümü işaretlememiz yeterli olacaktır. Bunun için on dört günden daha eski yazıları yoruma kapat. Yani belli bir süre sonra yoruma kapalı hale getirmek istediğimiz yazılarımız varsa bunlara belli bir zaman dilimi bildirebiliriz ki bunu on dört gün, otuz gün, üç yüz gün gibi, iki yüz gün gibi rahatlıkla bir zaman dilimi bildirmemiz mümkün. Bugünü geçen yazılar otomatik olarak yoruma kapalacak, kapanacaktır. Kademeli yorumlara beş seviye kadar izin ver. Bunun anlamı şudur. Bir yorumcu yorum yazar, o buna yanıt verir, yanıta tekrar yanıt verilir, yanıt verilir ve iç içe bir hiyerarşi oluşur. Bu seviyesi şu anda birinci seviye. Bir kullanıcı bu kullanıcıya cevap verdiğinde ikinci seviye, tekrar bir cevap olduğunda üçüncü seviye gibi iç içe geçmelerden bahsedilen alan. beş seviyeye kadar izin verildiğini bu bölüm içerisinden görebiliyorsunuz. Siz isterseniz iki seviye gibi on seviyeye kadar rahatlıkla izin verebiliyorsunuz.
Her sayfada elli tane yoruma izin veriliyor ve bunlar en son yapılan en üstte olmak şartıyla e, direkt bu bölüm içerisinden ayarlayabiliyorsunuz. İlk en üstte olabilir. İlki seçtiğimiz andan itibaren en üst e, yazının hemen altında ilk görünecek. Son yaparsanız yazının hemen altında en son yapılan yorum görünecek. Bu bölümler ekranda gördüğünüz gibi Türkçe olduğu sebe- olması sebebiyle ben dikkat edilmesi gereken bölümlere özellikle değiniyorum. İki tane önemli alanımız var. Bu alan içerisinde eğer ilgili yorumları veya yorumların denetlenmesi gerektiğini durumlarda size bilgi verilmesini istiyorsanız, yani e-posta ile gönderilmesini istiyorsanız bu alanları işaretlemeniz yeter, e, gerekecek. Yorum yapıldığında size bilgi verilir. Diğer taraftan yorumların denetime tabi olduğunu işaretleyebilirsiniz. Hemen alt bölümden bir yönetici her zaman yorumu onaylamalı. Eğer onaylamazsanız, yönetici bir yorumu onaylamazsa yayınlanmayacaktır. Bu tip durumlar için aynı zamanda her onaylanmalı, onaylanması gereken yorumun olduğunda da size e-posta e, bildirmesini istiyorsanız da hemen ekrandaki seçeneği seçmeniz yeterli olacaktır. Diğer taraftan yorum yazanın önceden onaylanmış bir yorumu var ise e, diğer ikinci, üçüncü yorumlarında direkt olarak onay beklemeden yayınlanmasını sağlayabilirsiniz. Yorum yazarken kötü olarak nitelendirildiğiniz ya da geçmesini istemediğiniz kelimeleri bu bölüm içerisinde yazarak e, daha rahatlıkla e, limitleme yapabilirsiniz. İstenmediğin bu bölüm içerisinde istenmeyen değil, onay sırasını değiştirebileceğiniz alan. Diğer taraftan kara liste. Bu bölüm içerisine yine istenmeyen kelimeleri, I P adresini, herhangi bir şey, e-posta adresi gibi birçok kelimeyi yazarak e, kara listeyi alabilirsiniz yorumlar içerisinde. Bu bölümler yorumların içeriğinde kontrol edilecek e, alanlar. Avatarlar bölümü ise sizin kullanıcınızı temsil eden ikonlar olarak nitelendirebiliriz ki bu seçenekler içerisinde ihtiyacınıza göre rahatlıkla seçim yapabilirsiniz. İşlemleri bitirdikten sonra değişiklikleri kaydet dememiz yeterli olacaktır. Değişiklikleri kaydet işaretlemezsek yaptığımız bütün ayarlar geçerli olmayacaktır.